Buluşacaktık köşe başında. Gelmedin. Bu soğukta beni saatlerce beklettin. Kurduğum hayallerimi çöpe çevirdin. Yaz bir kenara, alacağın olsun. Haber gönderdim, ilgilenmemişsin. Arkana bakmadan çekip gitmişsin. Mesajıma cevap bile vermemişsin. Yaz bir kenara, alacağın olsun. Gençlik yıllarımı sana feda ettim. Saçının bir teline mısralar döktüm.
Söyleyemedi.
Kalbimde seni çok büyütmüşüm. Yaz bunu bir kenara, alacağın olsun. Dedim bir gün kavuşacağız illaki. Ömür boyu mutlu olacağız, inan ki. Bir tebessümü çok gördün, neden ki? Yaz bunu bir kenara, alacağın olsun. Verdiğin sözlerle beni umutlandırdın. Yıllardan beri boş yere hep oyaladın. Gidip başkasına gönlünü bağladın. Yaz bunu bir kenara, alacağın olsun. Mutlu musun şimdi bilmiyorum ama ben sensiz perişan, ıssız sokaklarda. Hayalimizi bitirdin, yüreğimi yaktın ya. Yaz bunu bir kenara, alacağın olsun. Kaderimdir diye büktüm boynumu. Belki de bu bana kaderimin oyunu. Gelip olmaz demek bu kadar zor mu? Yaz bunu bir kenara, alacağın olsun. Yaz bunu bir kenara, alacağın olsun. Halil.